Bastım. Her biri üstümüze geliyor zaten ya.
Rheability.
Ve arkada.
Bir düşman
Bir side, last side, last side.
Ulan karşı neon sandım altıma
Hayır. Adıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var.
sıçtım.
Amatör. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Kursana spike olma.
Bir düşman kaldı.
O da
Beşli bela.
Ah, kızdım ama.
Geliyor.
Bir kişi bakıyor galiba.
Ay.
Dönüyor.
Boş beleş.
Maşallah.
Bir düşman kaldı.
Gördünüz mü bunu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir daha bıçak atayım mı ona?
Bir düşman kaldı.
Yok edildi. Spike bende. Ben kaçar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hakikaten.
Oy.
Silindi. Ultim hazır.
İleriyi tarıyorum.
Yok edildi. Burası. Dikkat. İyi denemeydi. Üçü yerde.
Nereye gidiyor lan?
Bir düşman kaldı.
İyi, iyi.
Kapatıyorum kapıyı.
Kurdur.
Kuruyorum.
Kör attım.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Nice. Last infosu bende yok.
Abi,
Neyine bakıyorum ben?
Heaven heaven.
Heaven 43.
Av başladı.
<laughs> Öyleye böyle, öyleye böyle.
Helal.
<laughs> Helal.
Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görüş kısıtlanıyor. Acıdı mı?
Bir düşman kaldı.
3. Ultim hazır.
Spike A'da düştü.
Eğlence bitti.
Bir düşman kaldı.
3.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yazık oldu.
Malım ben.
A'da düşman.
Burası. İyi uykular.
Ananın amı bu söylenir mi ulan?
Ben orospu çocuğum.
Bak ya.
Leclerc. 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 O kadar fakirim bak.
Ne yaptın kral? Yapılışına 30K mı aldın amına?
Yo.
Amına koy.
Dengesizleştiriyorum.
Helal lan.
Bunu gören oldu mu?
Spike yerleştirildi.
One tap.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Ananın am... Pardon.
Görüş sağlıyorum. Temiz.
Jet.
Spike A'da düştü.
Bir kill almaya alıyorum. Sen onu yapamazsın.
Etkisiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Demiştim.
Adam kafama vurdu lan.
Üçü tamam. Spike bende.
Abi el almaya alıyorum.
Sigorta primi ödemeni uygun bulduk.
Film mi? Film mi? Kilim mi? İlim mi? Prim ya.
Ödemeni uygun bulduk.
Bir düşman kaldı.
Olmuyor böyle.
Tamam. Spike yerinde. Ultim hazır.
Bende biraz cenabetlik var. Bak şimdi ölecek.
İleriyi tarıyorum.
Rokası, maydanozu, ayranı. Yok yok valla lahmacun.
Fotoğrafları falan görünce bir
Ne yapalım biliyor musun? Bak pastırmalı söyleyelim yumurta.
Bir insan cenabet olduğunu kadar kabullenmemeli. Ya. Hayır kendini işte ben istiyorum.
Sağ.
Sol.
Alma
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.